Bebek hasta olmuş. Hadi kalbini dinleyelim bakalım. Bunu da dinleyeceğiz mi kalbini? Hadi dinle bebeğin kalbini. Oo, bebek hasta olmuş ya. Bebeğe hava verelim mi? Hadi hava ver bebeğe. Bebek öksürüyormuş değil mi? Verdik mi? Tamam. Aa, iğne mi yapacağız? Oo, bebek <laughs> ağladı ağladı ağladı. Ağlamasın ha. Sustu mu? Tamam, sustu. Bebeğin şimdi yap kaydını, yap bilgisayara. Yaptın mı? Bebeğin karnı acıkmış. Hadi oyuncak ver, bebek oynasın oyuncaklarla. Ver oyuncaklarını bebeğin. Aferin ya. Bebek oynuyor. Şimdi bebeğin karnı acıkmış. Ne yedireceğim bebeğe? Hı. Ver yesin. Oh. Ne yiyor bebek? Bitirdi mi? Ne çabuk bitirdi ya. Başka bebeğin gözlerine baktın mı sen? Bebeğin gözlerine baktın mı? İyileşmiş mi? Hangisiyle bakacak? Bakmadın mı? Hadi bak. Hmm, tamam, iyileşmiş bebek ya. Başka ne yapacağız bebeğe? Bebeği biraz oynatalım mı? Ne yapacağız? Ah, bebeğe sürpriz mi? Aç hadi bakalım bebeğe ne çıkacak içinden. Ben mi açayım? Ah. E bir şey yok bunun içinde. Aa, kağıtları mı var? Tamam, geri koyalım bunu. Araba vardı bunun içinde. Nerede o araba? Onu mu getireceksin? Arabayı mı getireceksin? Hadi koş çabuk getir arabayı. Buldun mu? Yok mu arabası bebeğin? Bu düşüyor. Heh. Yok mu? Tamam, gel onu getir. O neymiş? Tamam gel bak burada ne var. Bunun adı ne?
İşte.
<laughs> Cista mı? O ne? Sürpriz yumurta. Ah, ne çıktı içinden?
Ay.
Bunlar bebeğin mi olsun?
Hı hı.
Tamam. Başka? Bebek iyileşti mi? İyileşmedi mi? Oo, ne yapacağız onunla? Dişlerini mi çekeceğim bebeğin? Çürük dişi var mıymış? Hadi tut, ben tuttum, sen çek. Çektin mi? Tuttum. Ağlayacak, ağlayacak. <laughs> Ağlayacaktı ya. Ne oldu? Aa, karnı ağrıyormuş bebeğin. Koy burasına. Karnı ağrıyormuş bebeğin. He. Bunun içinde sıcak su mu var? Hı. Geçti. Tamam. Bunu ne yapacağız? Ha, öyle mi yapacağız? Tamam. <laughs> Tamam, şimdi bebeğin uykusu gelmiş. Hadi sen bebeği uyut, tamam mı? Hadi otur köşeye, bebeği uyutalım artık. Bebeğin uykusu geldi.
Bu Taşta.
Tamam, o da dursun.
Yastık.
Bunu da buraya koyalım.
Yastık bebek.
Alalım.
O yastık olmaz ama. Yastık bak orada var. Yastığı getir. Bak orada yastığı getir oradan. Hı. Tamam. Koy oraya. Heh. Tamam. Bunu da. Heh. Şimdi uyusun artık bebek, tamam mı? Uyudu mu? Tamam. Aferin sana ya. Bebek iyileşti. Tamam değil mi? Hadi anneye öpücük atalım şimdi. Yetmez mi bu kadar? Yeter bence ya. Bebek iyileşti. İyileşmedi mi? Ah, ne yapacağım bebeğe?
İğne.
İğne mi? Hadi bir kere daha yapalım. Ben tutayım bebeği, sen iğne yap hadi. Ağlayacak ama bebek ya. Hey! Ağladı ağladı. Sustur bebeği. Aferin ya. Tamam, sustu. Tamam.
Hası.
Tamam ha, ver oyuncakları bebeğe. Tamam, bitti. Tamam, öp artık bebeği, gitsin artık bebek evine. İyileşti. Değil mi? Öyle mi öpüyorsun sen bebeği?
Hı hı.
Öyle olmaz. Tamam mı?
Hı.
Yorulduk. Hadi gidelim artık. Tut elimden. Biz gidiyoruz. Hadi bay bay de. Bay bay.